Ve şu anda devletin yatırımlarında ön sıralarda hizmet alan bir ilimizdir Tunceli. Ayrım yapmadık. Neden? Çünkü bizim için Alevilik, Sünnilik ölçü değil. Bu topraklar bizim. Bu ülke bizim. Ayrım yapamayız. Onun için bir yerde insan mı var? Oraya hizmeti götüreceğiz. Bizim indimizde can kutsaldır. İnsan kutsaldır. İnsanın hakları kutsaldır. Biz istiyoruz ki devlet karşısında hiç kimse kendisini ötelenmiş, itilmiş, örselenmiş hissetmesin. Biz istiyoruz ki hiç kimse dilinden, inancından, etnik kökeninden, aidiyetlerinden dolayı horlanmasın, hor görülmesin. Yapma. Dürüst ol, samimi ol. Kalkıp da değerli kardeşlerim, biliyoruz ki Sayın Kılıçdaroğlu Alevilik kültürüyle yetişmiş bir insandır. Alevidir. Ancak Hacı Bektaş-ı Veli'ye saygısı olması gerekir, olduğunu da zannediyorum. Ama Hacı Bektaş-ı Veli ne diyor? Eline, beline, diline hakim ol diyor. Öyle mi? Kendisine hani Alevilik kültüründen gelen birisidir ya. Hani Alevilik vardır ya kendisinde. Hacı Bektaş-ı Veli'ye de saygısı vardır diye dedik ki bak Hacı Bektaş-ı Veli diyor ki eline, beline, diline hakim ol diyor.
Kendisine Hacı Bektaş-ı Veli'nin malum Alevilik kültüründendir ya, kendisi de Alevidir ya, bundan dolayı Hacı Bektaş-ı Veli'ye belki saygısı vardır diye onun diliyle hitap ettim. Dedim ki bak, Hacı Bektaş-ı Veli ne diyor? Gerçi benim sevdiğim kadar Hacı Bektaş-ı Veli'yi sevemez. Bunlar istismarını yaparlar. İstismarını yaparlar. Bir zamanlar dedim ki, bir zamanlar dedim ki eğer Alevilik Hazreti Ali'yi kerremallahu vece sevmekse ben Alevilerden daha çok Aleviyim. Eğer buysa. Ama bunların yaşamında Hazreti Ali var mı? Hazreti Ali gibi yaşamak var mı? Yok. Hazreti Ali nerede? Bunlar nerede? Bunların ne yaptığı belli değil. Ne diyor Hacı Bektaş-ı Veli? Esasen çok iyi bilmeleri gereken Alevilik kültürünü onlara siz hatırlatacaksınız. Ve e, Kılıçdaroğlu Alevilik kültürünü iyi bilmesi gerekenlerden değil mi? Herhalde Alevi olduğuna göre bunu iyi bilir. Bilmesi lazım. Ama gel gör ki eline, diline, beline ne yazık ki ah. İşte görüyorsunuz, ana muhalefetin lideri çıkıyor, bizim kutsal değerlerimize hakaret ediyor. Yani bu beyefendi güya Alevilik kültürünü de bilir diyorlar. Alevidir diyorlar. E peki madem senin böyle bir durumun var kardeşim, Hacı Bektaş-ı Veli'yi hiç okumadın mı ya? Hacı Bektaş-ı Veli'yi hiç tanımıyor musun ya? Ama tabii Hacı Bektaş-ı Veli'yi bizim kadar sevemez, anlayamaz. Niye, ne diyor? Hacı Bektaş-ı Veli eline, diline, beline hakim ol diyor. Ama bu yok. Bunlarda bu yok.
Zannediyorlar ki biz profesör olduk, her şeyi biliriz. Dur bakalım ya. Bir profesör demek her şeyi bilen insan demek değildir. Bilim kadını olmak başka bir şey, irfan sahibi olmak başka bir şey. İlim, ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir. Sen kendin bilmezsen ya nice okumaktır. İşte siz busunuz. Busunuz. Hacı Bektaş-ı Veli'nin tavsiyesini ilettim. Kendisi Alevi kültüründen ya. Rahatsız olmuş. Yahu Hacı Bektaş-ı Veli söylüyor bunu. Ne diyor? Eline, diline, beline hakim ol. Dinlemedi. Sayın Kılıçdaroğlu, Antalya'ya bak, kendine gel. Sevgili kardeşlerim, yalanları, gafları, acemilikleri artık manşetlerle, köşe yazılarıyla bile örtülmüyor. Sayın Kılıçdaroğlu, hani sen Aleviydin? Hani sen Alevi kültüründen geliyordun? Buradan Sayın Kılıçdaroğlu, her şeyden önce Allah mekandan münezzehtir. Bunu öğren, öyle konuş. Edebini de takın. Zaten on iki Haziran'da benim milletim sana edebini takacak ve taktıracak. Merak etme. Alevi kültüründe bile böyle bir anlayış yok. Güya oradan geliyor ama bunun bile farkında değil. Hacı Bektaş-ı Veli'nin rahle-i tedrisinden geçmiş olsa bu ifadeyi kullanmaz. Ama maalesef geçmemiş. Onun milletvekili adayı çıkıyor. Bir bayan...